Evet. 57. Una conocida mía me preguntaba qué podía hacer porque se había dado cuenta de que su hijo, ahora ya más mayorcito, robaba. Bir tanıdığım bana neyi soruyor? Qué podía hacer, ne yapabileceğini soruyor. Çünkü fark etti ki oğlu, su hijo, ahora ya más mayorcito, artık biraz daha büyükçe dediğimiz o büyükçecik, mayorcito. Şimdi biraz daha büyükçe robaba, çalıyor. Yani şimdi biraz daha büyük olan çocuğunun çaldığını fark eden arkadaşım ne yapabileceğini soruyor bana. <clears throat> Ben de ona diyorum ki Mira. Hepsi Mira mı? Ha, hakikaten hepsi Mira. Bak canım arkadaşım benim. La familia tiene que esforzarse por hacer comprender a su hijo que de una sola mentira se puede derivar una larga serie de malas acciones. Aile çaba göstermeli. Por hacer comprender a su hijo. Çocuğunu anlama konusunda çaba göstermeli. Ha pardon. Aa, çok yanlış çevirdim. Çok özür dilerim. Şey konusunda çaba gösterecek. Çocuğuna bunu kavratma konusunda. Hacer comprender a su hijo. Çocuğun şunu kavraması gerekiyor. Neyi kavraması gerekiyor? Que diye bağlıyor. De una sola mentira se puede derivar. Tek bir küçük yalandan bir dizi, una larga serie, hatta uzun bir dizi malas acciones, çok kötü eylemler, bir dizi çok kötü eylem gelişebilir. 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 Yani o ona sebep olur. Yani tek bir söyleyemedim. Tek bir yalan bir dizi kötü harekete yol açabiliyor. Ama çocuğumuzun olayı yalan söylemek değil ki. Evet, güzeldi. Aslında tavsiye çok tatlı. Tek bir yalan bile facia bir zincirleme bir kazaya neden olabilir gibi. Ama olayımız yalan değil. Olayımız çalma olayı. O yüzden bu tavsiye gider. Sildim, eledim, gitti. Mira, la familia es la única que tiene el derecho de castigar al hijo como sistema educativo. Uy, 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 uy. Porque los niños son obras de sus padres. Aile eğitim sistemi olarak, yani bir eğitim sistemi olarak veyahut da bir eğitim tarzı olarak çocuğunu cezalandırma hakkına sahip olan tek şeydir diyor aile.
Çünkü çocuklar ebeveynlerinin eseridir. Eğitim şekli olarak cezalandırma hakkına sahip olma olayının bizim çocuğun şu anda çalıyor olmasıyla ne alakası var? Aile olarak sen bu hakka sahipsin diyor. <clears throat> Olmaz. Böyle bir şey verilmez. Tavsiye. Mira, los niños pequeños no dudan en apropiarse de aquello que les gusta sin tener en cuenta el perjuicio producido a su dueño y por el desconocimiento de que robar es algo malo. Los niños pequeños, küçük çocuklar, no dudan, hiç şüphe etmiyorlar ve hatta hiç çekinmiyorlar. En apropiarse de aquello. Aquello dediği işte burada şimdi ne? Que les gusta. Hoşlarına giden o şeyi sahiplenme konusunda çekinmiyorlar ufaklıklar. Sin tener en cuenta, fark etmeksizin, fark etmiyorlar. Neyi fark etmiyorlar? El perjuicio producido a su dueño. Sahibine verilen zararın farkına varmaksızın. Hoşlandıkları şeyi kendilerine mal etme konusunda çekinmiyorlar diyor. <clears throat> Güzel. Y por el desconocimiento de que robar es algo malo. Ve bir de neyin farkında değiller? Desconocimiento, bilgisizlik. De que robar es algo. Hırsızlık yapmanın kötü bir şey olduğunu da fark etmiyorlar. Yani bunun da bilincinde değiller. Lo único que tienes que hacer es enseñarle las consecuencias de una mala acción. Peki yapabileceğin tek şey, lo único que tienes que hacer. Ha, yapman gereken tek şey, pardon, yapman gereken tek şey kötü bir hareketin, kötü bir eylemin sonuçlarını ona öğretmek. Yapman gereken şey bu diyor. Çocuklar yaptıklarının farkında değiller. Hoşuna gidiyor, hemen mallanıyor, sahipleniyor malı, pardon. Sahibine verdiği zararı fark etmiyor ve çalmanın kötü bir şey olduğunun da bilincinde değiller. Dolayısıyla sen bunu ona öğretmelisin ve bunun sonuçlarını ona göstermelisin diyor. Güzel. En azından hırsızlıkla alakalı. Evet, burada ne demiş? Mira, los padres tratan de resolver la situación escabrosa recurriendo a la autoridad y obligan a sus hijos a la obediencia con violencia. Uy, bu bayağı ağır olmuş ya. Ne diyor? Bak ebeveynler bu garip olayı, escabrosa, garip, tuhaf, sıra dışı, nahoş dediğimiz olay. Nahoş durumu çözmeye nasıl çözmeliler? Recurriendo a la autoridad. Yetkililere başvurarak bu tuhaf olayı çözmeye çalışmalılar.
Yetkililere başvurarak küçük çocuk görüyor. Oğlum çalıyor. Buna bir şey yapın. Y obligan a sus hijos ve çocuklarını şiddetle pardon ve çocuklarını şiddetle itaate zorlamalılar diyor. Zorlamalılar, obligan. Yani şiddet göstererek itaat etmeye zorlamalılar diyor. Bu kadar değil artık. Yok canım. Fazla uç olmuş. <laughs> Geçtim. Mira, desde el primer día hay que respetar los movimientos de su espíritu y saberlos ayudar. İlk günden itibaren ruhlarının hareketlerine saygı duyulmalı ve saberlos ayudar ve onlara yardım etmeyi bilmeli. Şimdi çok böyle şey oldu. Fazla iyi niyetli oldu. İşte onlara yardım etmeyi bilmek lazım. İşte ruhlarına, yani hareketlerine saygı duymak gerekiyor falan. Tamam da çocuk çalıyor yani. Bunu bir şey yapmak lazım. Müdahalede bulunmak lazım. O yüzden bu da olmaz. Şey güzeldi. Ufak çocuklar farkına varmadan sahiplenme olayına giriyorlar. Verdikleri zararın farkında değiller. O yüzden senin bunu ona göstermen ve onun sonuçlarını ona öğretmen lazım diye. Evet, bu bölümü de bitirdik. Bir sonraki videoda görüşürüz.